3. Lig 3. Grupta mücadele eden Darıca Gençlerbirliği takımı futbolcuları ve yönetimi 1-0 mağlup olduğu Tepecikspor maçı ardından ev sahibi ekip yöneticileri tarafından fiziksel saldırıya uğradı. Başkan Onur Güneri ve futbolculardan yaralananlar oldu. Darıca ekibi bu olayların ardından açıklama yayınladı. Açıklamada şu ifadelere yer verildi. 12 Kasım 2023 tarihinde saat 14'te Tepecik Şenol Güneş Stadı'nda oynanan Büyükçekmece Tepecik Spor, Darıca Gençlerbirliği müsabakası sonrasında Darıca Gençlerbirliği Spor Kulübü, kafilemize organize bir biçimde silahlı saldırı düzenlenmiştir.
Bir şey diyeceğim, yanlış anlamayın. Polis arkada niye yürüyor ki orada ya? İç tarafta mevzu var. Adamlar arkadan yürüyor orada ya. Böyle bir şey yok ya. Orada baksana soyunma odasının önünde bizimkiler. Şuraya bak, polis arkadan arkadan yürüyor ya.
Müsabaka sona erdikten sonra başkanlarımız Onur Güneri ve Faruk Anaç, Büyükçekmece Tepecik Spor yönetimini tebrik edip stadyumdan ayrılmak üzereyken, maç kadrosunda bulunmayan ancak müsabakayı tribünden takip eden 5 futbolcumuzun bilinçli ve organize bir şekilde tribünde sıkıştırılarak sahaya inmelerine izin verilmemiş, üzerinde silah bulunan kişiler tarafından linç girişiminde bulunulmuştur. Olayı gören başkanlarımız, teknik ekibimiz ve futbolcularımız, yaşları 18-20 aralığında olan ve silahlı kişilerce saldırıya uğrayan futbolcularımızı kurtarmak için saldırıya göğüs germişlerdir. Yine aynı silahlı kişilerce bu kez başkanlarımıza saldırı düzenlenmeye çalışılmış, kafilemiz toplu olarak linç girişiminden son anda kurtulmuştur. Buradan bir kez daha açık yüreklilikle soruyoruz. Spor müsabakasında silahlı kişilerin ne işi vardır? Güvenlik kontrollerinden silahlı kişiler nasıl geçmiş, stadyuma nasıl girmişlerdir? Tüm stadyum organize bir şekilde oyun alanına sokularak kafilemize linç girişiminde nasıl bulunur? Amigo olarak nitelendirilen bir şahısa akreditasyon kartı nasıl verilir? Amigo olarak nitelendiren şahıs genç futbolcularımızı hedef göstererek bunları buradan sağ çıkarmayın demiş midir? Bu cevaba muhtaç soruları bir kez daha kamuoyu huzurunda soruyor, takdiri Türk spor kamuoyuna bırakıyoruz.
Bir şey diyeceğim, yanlış anlamayın. Polis arkada niye yürüyor ki orada ya? İç tarafta mevzu var. Adamlar arkadan yürüyor orada ya. Böyle bir şey yok ya.
Ya burası deplasman değil mi abi? Bizim kontrol oluyor mu şimdi ya?
Orada baksana, soyunma odasının önünde bizimkiler. Şuraya bak, polis arkadan arkadan yürüyor ya.
Hadi gidelim ya.